Yepyeni bir Free Fire videosundan karşınızdayım arkadaşlar. Çekiliş yapmıştım arkadaşlar geçen videoda. Neyse arkadaşlar, bugün de arkadaşlar yeni çekiliş sonucumuz açıklanacak. Ondan önce arkadaşlar bu kanalda sizlere ücretsiz elmas, ücretsiz play kodlar, ücretsiz kodlar arkadaşlar ve ücretsiz etkinlikler hakkında bilgilendirme yapıyoruz arkadaşlar. Sizler de bunlardan yararlanmak için abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bildiğiniz üzere bir kişinin tek çekiliş sonucu açıklayacaktım. Bugün bir torpil daha geçiyorum. Bir kişiye daha yüz elmas arkadaşlar. Bir kişiye yüz elmas, bir kişiye de play kod. Çünkü elimde play kod iki tane kalmıştı. Bir tanesini vereceğim. Diğerini diğer videoda ve bu video özelde arkadaşlar bir kişiye de yüz elmas arkadaşlar. yüz elmas alabilmek için hemen ekranda gördüğünüz benim diğer kanalımın son videosuna gidip yorum yapın arkadaşlar. Rastgele bir yorum yapabilirsiniz. Aranızdan bir kişiyi akşam seçip iletişime geçeceğim akşam. Ee, hemen arkadaşlar ekranda gördüğünüz Instagram hesabım benim. Instagram hesabıma gelin arkadaşlar. Bugün çekiliş sonucunu iki kişinin açıklayacağım ve kanıtlı bir şekilde eşyalarını teslim edeceğim ve göndereceğim arkadaşlar. Hemen arkadaşlar hızlı bir şekilde buraya geliyorum. Etkinlik çoğu kişi sormuş, bildiğiniz üzere önce de etkinlik paylaşıyordum. Ee, bu yüzden etkinlikle ilgili bilgi almak isteyenler var hala. Ve etkinliklere de dönmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Kıyafet sağ tarafta acımasız rockçı görevi yazılan yerde. Kıyafet ücretsiz olarak, silah herkes ve silahı da herkes sınırsız olarak biliyormuş. Sınırsız verilmiyor. Silahımız yetmiş beş gün sınır olacak, zaten ekranda yazıyor. Ee, bakın kalıcı silah görünümlerini al diyor. on iki ile yirmi sekiz Mayıs arasında. Arkadaşlar gerçek olarak kalıcı olarak vermiyor. Garena biraz yanlış bir bilgilendirme yapmış. Şöyle bir düzelteceğim. Ee, bu elinde gördüğünüz o iyileştirme silahı yetmiş beş gün olacak. Orion'un elindeki arkadaşlar yeni karakterin elindeki M iki yüz kırk dokuz ise arkadaşlar elli günlük bir süresi olacak arkadaşlar. Yani sınırsız olarak verilmiyor. Karakterimiz sınırsız olarak verilecek ve tabii ki de acımasız rockçı görevi arkadaşlar kostümü sınırsız olarak veriliyor. Şöyle hızlı bir şekilde geliyoruz, zaten bunları anlattığım üzere. Ücretsiz acıtan güç ifadesi. Yani yirmi Mayıs'ta arkadaşlar giriş ödülü olarak sizlere bir ücretsiz ifade verilecek. Ee, onun dışında arkadaşlar girip yaparak, e, giriş yaparak arkadaşlar canavar pini alabiliyorsunuz ve çok daha fazlası sağ altta gördüğünüz gibi çanta ve el bombası gibi ücretsiz ödüllere sahip olabilirsiniz. Zaten şöyle gördüğünüz gibi ücretsiz eşyalar görünüyor. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi ödüller nasıl olacak? Bu büyük ihtimal arkadaşlar B R dereceli topladığınız şu jetonlar mavi jetonla gelip burada takasınızı yapacaksınız veya günlük giriş olarakmış arkadaşlar. Günlük alarak topladığınız ödüllerle alacaksınız. Arkadaşlar Kızıl Diyarı keşfet yeni bir e, kort arkadaşlar, kort silahımızın deseni arkadaşlar süreli olarak tabii ki verilecek. Önceden yükseltilmiş artınız varsa onları da aldığınız gün eklenecek arkadaşlar. Sınırsız olarak da alabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi giriş yaparak müzik şeyini alacaksınız arkadaşlar. Kızıl proje müzik animasyonu. Şöyle gördüğünüz gibi Kızıl Güz e, sandığı arkadaşlar. Ve tabii ki de birçok ödüller ve tabii ki de Kızıl Canavar pini az önce de bahsetmiş olduğum gibi. Arkadaşlar e, bir diğerki videolarda görüşmek dileğiyle akşam için Instagram'da sizleri bekliyorum. Daha fazla uzatmadan diğer kanalıma bekliyorum. Bir diğerki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.